Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Karakaya. Bugün sizlerle online kafa topunda e, Uyanık Kanal diye adlı bir karakterimiz var. E, üç yüz yirmi K sıfır altmış K'yi zor kastım arkadaşlar. Şu hedef beşte en zorlandığım maçları söyleyeyim arkadaşlar. Tam profesyonele girdim arkadaşlar. Orada ikinci maçta çok pis zorlandım arkadaşlar. Ve dördüncü maçta zorlandım. Son dakika iki iki kalmıştık. Son bir topu e, gol atan kazanacaktı. Son dakikada apıştan nasıl açtım attım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. üç yüz yirmi K sıfır altmış T L'miz, yüz yirmi altı tane taraftarımız var. Ve e, bu hesabımızın adı, bakıyoruz şuradan hesaba girelim. Uyanık Kanal şifre I H bir Dun. Bunu yazan kişi üç yüz yirmi K'lık bir çara sahip olacaktır. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yorum ve Face'imi de eklemek isteyenler Yasin Karakaya yazarak bulabilir beni. Görüşmek üzere, hoşçakalın.